Nedir Cumhuriyet? Bir avuç toprak mı? Bir sınır mıdır çizilen? Birkaç yüz insan mı yaşar orada? Yolları nereye çıkar? Ya nerededir Cumhuriyet? Bir kağıda çizilmiş haritada mı? Şu dalgalı denizlerin ötesinde mi? Yoksa uzayıp giden dağların ardında mı? Yeşeren bir umuttur Cumhuriyet.
Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Ele avuca sığmayan cesarettir. Bağımsızlığın kök saldığı diyardır. Milyonlardır yüreği birlikte çarpan. Sen neredeysen oradadır Cumhuriyet. Kalemle değil, kanla çizilir sınırları. Ne denizlerin ötesinde, ne dağların ardında. Ellerinin eriştiği, gözlerinin değdiği, hayallerinin gerçekleştiği yerdir Cumhuriyet.